Herkese selam. Bir aylık aranın ardından bu kez Temmuz ayının oyunlarıyla karşınızdayım. Ben Atakan Diren. IGN olarak bu ayda merakla beklediğimiz çok sayıda oyun var. Exoprimal'dan The Expanse'e, Pikmin 4'ten Formula 1 Manager 2023'e kadar her türden çok sayıda heyecan verici oyun Temmuz ayında kütüphanelerimizde buluşacak. İşte karşınızda Temmuz ayı oyunları. 13. yüzyıl Avrupa ile Orta Doğu bölgelerinde geçen ve takım tabanlı bir RTS olan The Valiant'ta kardeşlik ve kefaret yolculuğuna çıkmaya hazır olun. Destansı bir tek kişilik senaryoda savaşırken Orta Çağ şövalyelerinizi komuta edip seviyelerini yükselteceksiniz. Ardından becerilerinizi hem çift kişilik oyunlarda hem de rekabetçi çok oyunculu modlarda çevrimiçi olarak kullanabileceksiniz.
We're about to have our hands full at the camp.
Televizyonlar titreyerek açılıp kapanıyor. Uçaklardaki radar sistemleri arızalanıyor. Radyo yayınları parazitlerle bozuluyor. Şirin sahil kasabası Kamena'da anormal bir elektromanyetik dalga, elektrik ve radyo ekipmanlarında eşi benzeri görülmemiş bir parazite neden oluyor. İsteksizce memleketine geri dönen Riley Powerley, bu muammayı araştırmakla görevlendiriliyor ancak ortaya çıkardığı şey en çılgın beklentilerini bile aşıyor.
I'm just gonna do what I did last time we futzed with one of these. Panic. Quietly, don't worry.
Oxenfree 2 Lost Signals, Night School Studio tarafından hazırlanan ve eleştirmenlerce övülen anlatı macera oyunu Oxenfree'nin ilgi çekici devam oyunu olarak karşımıza çıkıyor.
But when they took him, they robbed us all of that dream.
Grand Çin ülkesi, seçilmiş başkanın kaybolması ve Lejyon olarak bilinen paramiliter gücün kontrolü ele geçirmesiyle kaosa sürükleniyor. Beğenilen serinin devam oyununda paralı askerler kiralayıp ilginç karakterlerle tanışacak ve taktiksel olarak derin sıra tabanlı savaşlarda mücadele edeceksiniz. Yıl 2040 ve gezegen krizde. Dinozorlar bir anda ortaya çıkıyor ve dünyanın dört bir yanındaki şehirleri yerle bir ediyor. Tarihin en ölümcül yaratıkları tarafından tehdit edilen dünya, yardım için güçlü Aibius Corporation şirketine ve onun çığır açan teknolojisine başvuruyor. Şirketin yeni nesil yapay zekası Leviathan, dinozor istilalarının nerede meydana geleceğini tahmin edebiliyor ve bölgeye Exofighter'ları konuşlandırabiliyor. Exosuit olarak bilinen son teknoloji mekanik savaş zırhlarıyla donanmış bu savaşçılar insanlığın son umudunu temsil ediyor. Japonya'nın Sengoku dönemini tek bir sancak altında toplamaya hazır mısınız? Oyuncular bu oyunda kendi kararlarına göre hareket eden sadık hizmetkarlar tarafından destekleniyor. Hakimiyet sistemi toprak elde etmenizi ve hizmetkarlara toprak vermenizi sağlıyor. Karşılığında ise toprak verilen hizmetliler kendilerini klanın gelişimine adıyor. Güzelce detaylandırılmış Sengoku dönemini istediğiniz gibi bölüştürün, parselleyin ve gelişmesini sağlayın. Pikmin serisinin son oyununun ilk fragmanlarında sakin bir park ve uyuklayan bir Bulborb görünüyordu. Ancak yine de önemli bir unsur eksikti. Pikmin nerede olabilirler? Seleflerine benzer şekilde basit bir oynanışa sahip Pikmin 4'te dünya benzeri bir gezegende vakit geçirmeniz gerekiyor. Oyuncuların ana karakterlerin görünümünü kişiselleştirebildiği oyunda buna ek olarak bulundurduğunuz yere Pikmin indirebilecek bir mekanik, yere çok daha yakın bir kamera açısı ve bulmacaları çözüp düşmanları pataklayabileceğiniz yeni becerilere sahip Pikmin türleri yer alıyor.
We rebuilt as best we could.
Remnant 2, çok satan Remnant from the Ashes'in devamı niteliğinde ve hayatta kalan insanları korkunç dünyalarda yeni ölümcül yaratıklarla ve tanrı benzeri bosslarla karşı karşıya getiriyor. Tek başınıza veya iki arkadaşınızla birlikte oynayarak bilinmeyenin derinliklerini keşfedin ve bir kötülüğün gerçekliği yok etmesini engelleyin.
Our future is in your hands now.
Yakın gelecekte asteroid kuşağının kıyısında uzay gemisi Artemis'te kanlı bir isyan patlak veriyor.
I've heard that before.
Dizi ve kitaplardan da tanıdığımız Camina Drummer karakterini oynadığımız oyunda vereceğiniz kararlar geminin kaderini belirleyecek. Toplamda 5 ayrı sezondan oluşacak oyunun ilk sezonu 27 Temmuz tarihinde yayınlanırken devam bölümleri 2 haftada bir oyunculara sunulacak.
Whatever you choose will be wrong.
Formula 1 Manager 2023'ün lansmanı ile kendinizi Formula 1'in heyecan verici dünyasına bırakmaya hazır mısınız?
A sprint victory and points up for grabs right here.
23 yarış, 6 özel Formula 1 sprint etkinliği, yeni tasarlanmış araçlar, Las Vegas sokak pisti de dahil olmak üzere yeni pistler, yeni sürücüler ve yeni mücadeleler ile arkanıza güçlü bir miras oluşturma yolculuğunuz burada başlıyor. Formula 1 Manager 2023, seçtiğiniz Formula 1 takımı üzerinde benzersiz bir kontrol sağlıyor. Kapsamlı yönetim özellikleri, geliştirilmiş yarış etkinlikleri, daha derin özgürlük ve sezonu kendi şartlarınıza göre yeniden tanımlamanıza olanak tanıyan yenilikçi moduyla verdiğiniz her karar takımınızın kaderini belirleyecek. Temmuz ayında yayınlanacak oyunlar arasında bizim ilgimizi çekenler bunlar. Bu listede olsun veya olmasın sizin beklediğiniz oyunlar hangileri? Yorumlarda bahsetmeyi ve abone olmayı unutmayın. Tüm bu güzel oyunların yayınlanacağı Temmuz ayında da IGN'le kalın.